Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türk lirasına köklü çözüm, Gerçek Hayat'tan Altın Lira dosyası. Değerli izleyenler, Gerçek Hayat 1081. sayısında Türk lirasının değer kaybına köklü bir çözüm yolu öneriyor. Türk lirasının altına endekslenerek güçlenmesi tezi uzman isimler tarafından işleniyor. Türk parasının enflasyon karşısında eriyip döviz karşısında değer kaybına uğraması ekonomiye olumsuz yansımasının yanı sıra toplum huzurunu sarsacak psikolojik hasarlara da yol açıyor. Özel sayı tadındaki bu sayıda Türk lirasının altına endekslenerek güçlenmesi tezi uzman isimler tarafından ele alınıyor. Kemal Özer, Tek Çare Altın Lira başlığıyla kaleme aldığı yazıda Türk lirası ve dolayısıyla Türk ekonomisi için yegane çıkış yolunun altın lira olduğu gerçeğinin altını çiziyor. Süleyman Şahin, Türk ekonomisini yakından takip eden Johns Hopkins Üniversitesi'nin dünyaca meşhur ekonomi profesörü Steve Hanke ile altın lira üzerine özel bir röportaj gerçekleştirdi. İstanbul Kuyumcular Odası Başkanı Mustafa Atayık'la TVNet Ekonomi Şefi ve aynı zamanda Z Raporu Dergisi Yazı İşleri Müdürü Semra Karabaş ve bu sayının yuvarlak masa sohbetine konuk oldular ve altın konusunu uzman gözüyle ele aldılar. Bu sistemde temel esas şu ki basılan para kadar fiili altın gerekiyor. Türkiye'nin bu altını var. Bu altın Merkez Bankası'nda değil, hazinenin kasasında duracak. Anayasayla güvence altına alınacak, çıkarılacak kanunla da yeni altın TL'nin işleyişi belirlenecek. Altın liraya dair bu işin nasıl yapılacağı mevzunu derginin diğer sayılarında bulabilirsiniz. Aylık Baran dergisi olarak da yıllarca Türk lirasına karşılık olarak altın lirayı önerdik ve çözümünün de nasıl olacağı madde madde sıraladık. Türk lirasının altına endekslenirse neler olabileceğine dair maddeleri de aşağıdaki makalemizden okuyabilirsiniz. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.